Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün FIFA tarihinin en büyük, en görkemli paket açılımını yapacağız. Bunu ben demiyorum, FIFA söylüyor. Ona geçeceğiz ama öncelikle bir teşekkür borçluyuz ve bir iki de duyuru yapacağım. Çok sağ olun. Bir Fransa ağırlıklı bir kadro kurduğumu söylemiştim. İşte Saint-Maximin'i almam gerektiğini, Martial'i almam gerektiğini söylediniz. Ben ayrıyetten bir de Bernat'ı aldım ki Sergio Ramos'la uyumluluğunu sağlayayım diye. Eksik olmayın kardeşlerim, transferden bunları sağladım ve kimyayı 99'a kadar çıkardım. Birkaç kardeşimiz de Sergio Ramos'u satıp onun yerine çok iyi forvet alabileceğini söylemiş ama maalesef satılmayan öğeler içerisinde bana geldiği için Sergio Ramos'u maalesef satamıyorum, haberiniz olsun. Aynı zamanda şunu da duyurusu yapayım. Biz tabii ki de çok fazla paket açılımı yapamıyoruz ama eğer gerçekten zengin olan, durumu iyi olan kardeşlerimiz kendi hesaplarında paket açılımı yaparken bizlere başvurabilirler. Burada herkesin içerisinde video yaparak çok daha görkemli paket açılımları yapabiliriz. Haberiniz olsun. Oyuna para yatıranlar Instagram Serdar Coşar'dan bana ulaşabilirler. En son kadromun durumu bu şekilde. İdare ediyor. Güzel bir kadro. Yani ben keyif almaya başladım. Mağazaya gireceğim şimdi. 2200 yani 140 TL'lik bir FIFA point aldım. Aynı zamanda bir de burada 24 nadir öğe, 24 öğenin 24'de nadir öğelerden birini açacağız. Aynı zamanda işte FIFA'nın bize bahsettiği ödül bu. Tamı tamına 30. Evet, 30 diye de parantez içinde açmışlar. Gelmiş geçmiş en büyük paket bu FIFA'ya. Oyun kendi söylüyor bunu. Bundan toplam 5 tane ve hatta ben bunu açarken 4 saatimiz kaldı. 4-5 saat arası bir şey. Şimdi gelin isterseniz şöyle yapalım. Şu bir karmayı açalım. Daha sonra diğerlerini de açacağız ve bir maçta da süsleyeceğiz tabii ki arkadaşlar. Çok iyi kadrolar var. İyi denk geliyor.
Siktir git lan buradan.
İki nadir öğe ve iki oyuncu verecek. Bakalım kimi verecek. Çok uyumluluğu bize gelecekmiş. Oha, Pulisic. Bu arada hangi kartlar iş yapar yapmaz yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Klasman 5'teyim şu anda arkadaşlar. 4'e geçmek biraz benim için zor olacaktır. Bu transfer edilemiyor, yani bu oyuncuları satamıyoruz ama güzel bir tane gelirse çok mutlu olurum. Çok umutluyum bundan. Arturo Vidal. Tek düşündüğüm uyumluluğu ne yaparım falan diye düşündüm. 85 rating, ona göre bir transfer yaparız. Peki Arturo Vidal'in arkasında kimler olacak? Bu da önemli.
De Jong, Maignan, oha. Volant, bunların hiçbiri satılmıyor bu arada. Higuain, oğlum sakalları ne yaptın sen? Adam Visca var. James. Şimdi gelelim asıl zurnanın zırt dediği, zart dediği yere. Arkadaşlar 3 tane bundan açacağız. Tam 30 öğe ve 18'i nadir. 30 tane öğe verecek bize. Gelmiş geçmiş en büyük paketi açacağız. 700 FIFA point. Bas. Mason Mount. 83 rating. Çok fazla Chelsea'den adam geldi. Aslında Pulisic de oraya bir şeyler yapılabilir. Arkasına da kimi verecek bakıyorum. Eriksen. Abi bu da hızlıymış. Everton. Diaz'ı verdi. Geliyor. Bir daha basıyorum. 700 FIFA point. Oğlum düzgün bir şey ver. Sol forvet Wilfred Zaha. Wilfred Zaha bu arada İngiltere Premier Ligi'nden de bir takım şu anda kurabilecek kadar bir oyuncum var. Wilfred Zaha'yı verdi. Arkasında kimler var hemen kontrol ediyoruz. Luyindama'yı da vermiş. Bu sözleşme biletleri bile inanın ki çok işime yarıyor çünkü almak için onları uğraşıyorum. Teknik direktör vermiş. İngiltere Ligi'nden bir teknik direktör vermiş. Son açılıma geliyoruz. Ve daha sonra bir de maçta süsleyeceğiz. Hadi. Hadi. Fransa sol bek. Bernat'ım vardı. Mendy. Oo, Mendy. Orada Paris Saint-Germain bilerek Bernat'ı aldım ama arkadaşlar Ndiaye. Oh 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 oh. Oh oh. Günter de geldi. Kluivert. Çok güzel bu biliyorsunuz. Patrick Kluivert'ın oğlu. Bence güzel bir paket açılımı oldu. Evet kardeşlerim, güzel bir kadro oluşturduk. Bu arada hoşuma giden bir şey, Arturo Vidal'e baktım. Yaklaşık 100 bin jeton ediyor. Yani 100 bin falan olabilir. Satabilir miyiz? Lütfen yorumlara bekliyorum. Sizce satılmalı mı yoksa ona göre bir takım kurmak mı gerekiyor? Kontrollü bir oyun oynuyorum. İyi de bir kadrom. Ya en azından şu anda toplamda biz bu kadroya 140-280 lira para harcamış olduk ve bence iyi bir kadro, oynanılabilir bir kadro. Tabii ki çok çok kaliteli kadrolar geliyor bana karşıma rakip olarak. Ya adam Mbappe'yi falan her şeyi çıkarmış. Nasıl, ne ara çıkardın, ne yaptın? Çünkü parayla, jetonla alınabilecek bir şey değil gibi sanki. Onlardan tabii iyi bir kadromuz yok ama elimizden geldiğince bir şeyler yapacağız. Aldım. Çok güzel. Vur. Olmadı, tamam.
Bu arada full baskı yapıyorum. O yüzden topu ayağımda çok tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok iyisin. Verdim. Bir şut. Kaleci korner. Getirir gibi yapıp orada vur kafayı. Ah be. Ramos takımın bel kemiği dedik. Bizi bitiriyordu. Süper. Ne yaptım lan? Aferin, tamam, sorun yok. Ver. Kanada. Arkadaşlar Mendy ile inanılmaz güçlendik. Mendy. Mendy döndü. Pasını verdi. Bir pas daha. Lacazette. Ah be. Oha. Sümsüğü yedin şimdi benden. Şimdi. Offside San Maximin. Ver kanka. Şimdi. Çok iyisin. Buralardan çok gol oluyor be. Oradan artık bug mı var? Ne var arkadaşlar? Oralardan inanılmaz fazla gol oluyor. Aldım. Verdim. Şimdi. Ah be.
Tomorrow, if you'd like more ticket details, the club website or contact the ticket office for more information.
Ver bakayım pasını. Bamba. Çok iyi. Lacazette. Ya Lacazette başka bir şey arkadaşlar. Lacazette. Hakikaten başka bir şey ya. Ya çok başka bir şey bu adam ya.
Goal for the visitors.
Abi adam bence reytingine göre aşırı iyi ya. Aman dikkat. Aldık. Yapma. Yapma Ramos. Yapma Ramos ya. Sen de bunu yaparsan Ramos Allah kahretmesin ya. Sen de bunu yaparsan bu arada Maignan ilk penaltısını kurtarmış oldu. Güzel oldu. Orta aslansın lan. Süper at. At kanka. Keşke hızlı başlamasaydık. Eyvah. Tam da çaprazlar. Oğlum Maignan. Gidin artık ya. 1-1. Çok iyi be. Al.
Çok güzel. Martial. Bu arada sol tarafımız Saint-Maximin ve Mendy. Arkadaşlar inanılmaz güçlü oldu. Vur lan. Kaleci. Bir korner daha. Bir daha. Oğlum içeride Ramos'un olması lazım. Ramos'la kesmişiz ya. Olabilir mi böyle bir şey? Çocuklar basın. Çocuklar basın. Eyvah. Bir de kartı da var bu adamın. Wilfried Zaha onu tokatlar orada. Aldım. Ramos kaptan. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Kaç. Lacazette. Martial. Lacazette asistini yaptı. Martial 2-1. Çok güzel kontraydı.
Goal for the visitors, Anthony Martial.
Adamsınız çocuklar. Adamsınız hadi. Lacazette. Lacazette. Abi Lacazette ya. Var ya. Yemin ediyorum çok acayip. Bu arada yorumlara şeyi yazmışsınız. Lacazette gerçekten hani bu oyunda iş yapmayan adam diye. Herhalde PES'teki gibi bazı adamlar bazı kadrolarda baklı olabiliyor arkadaşlar. Ben oyuncu istatistiklerimi de daha sonra başka bir videoda göstereceğim. Ya Lacazette'in istatistiklerine şaşıracaksınız yemin ediyorum. Ah. Martial. Aslansın kale. Kaleci inanılmaz beğendim. Özellikle köşedeki şutlarda Kostil yiyordu ama maşallah bu yemiyor. Ne oldu? İlk yarı bitti. Değil mi? İlk yarı bitti. İlk yarı bitti değil mi? Evet arkadaşlar, rakip maçı terk ediyor ve maçı kazanmayı başardık. Şöyle bir kendimize bakalım. Martial 8.7 almış. Lacazette 9.8. Ya şu Lacazette'in performansını bir göstereceğim size. Verilerini şimdi hazır rakip çıktı. Şu verileri bir göstereceğim size ya. Arkadaşlar oyuncu istatistiklerim bu şekilde ve isterseniz gelin kimler ne yapmış bir kontrol edelim. Sergio Ramos 95 maç zaten kaptanımız. Bu oynayacak. 6 gol 1 asisti var. 2 de sarı kart görmüş. Kunde de onun partneri, sonradan takıma kattık ama gerçekten çok iyi. Lemar 100 maç 18 gol 30 asist ki Lemar'ı çok iyi kullanıyorum. Gabriel Jesus genelde sonradan oyuna giriyor. 32 maç 5 gol 4 asist. Lacazette 122 maç 145 gol 35 asist arkadaşlar.
Daha ne olsun ya. Yani inanılmaz bir oyuncu. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor. Mesela fizikine bakıyorsunuz 20, 72 ama stoperlerle boğuşuyor falan. Wilfred Zaha'yı yeni transfer ettik biliyorsunuz ki daha karttan çıktı ve oynatamadık. Bernat çok beğendiğim bir oyuncu, 17 asisti var ama onun yerine artık Mendy oynayacak. Hermoso da stoperde de bekte de kullandığım isim. Martial 20, 21 maç 14 gol 8 asist. Bamba 33 maç 33 maç 9 gol 14 asist. Dakur mesela beni çok şaşırttı. Orta saha ve genelde geride oynatıyorum. 19 gol 27 asist yapmış. Saint-Maximin'in de daha ikinci maçı. Bundan önce bir maç daha yapmıştım. Bu ikinci maçı ve bir asisti var. Gerçekten çok iyi. Guendouzi 12 gol 15 asist diye gidiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok sağ olun. Dediğim gibi çok fazla paket açılımı yapanlar bize ulaşsın. Kanalda sizler adına paketlerinizi açalım. En azından hem de burada kadrolarınızı insanlar görmüş olsun. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.